Merhaba arkadaşlar. Son zamanda Ankara altında olan olaylardan bahsetmek istiyorum. İlk başta hepimiz bu haberi duyduk. Suriyeli biri bir Türk genci vurmuş ve öldürmüş. Peki bu haber Türkiye'de genel olarak olan bir olaylardan gibi, yani sürekli olan olaylar gibi olan bir şeydir. Ve sürekli devlet ağır bir şekilde ceza veriyor. Suriyeli olsa, Türk olsa, farklı ırklı bile olsa. Ancak bu sefer maalesef o ilçede gördüğümüz gibi, hepimiz duyduğumuz gibi de çok fazla ayaklanma oldu. Peki bunun nedeni ne olduğunu ben de bilmiyorum tam olarak. Çünkü orada ayaklanma nedeni hiç olmaması gereken bir durumdu. Çünkü o kişi sadece kendisini temsil eden bir kişidir. Yani ben gidip şimdi bir suç işlediğim zaman ben bütün herkesin adına bir suç işliyormuş gibi yapmayalım. Çünkü öyle bir şey olduğu zaman bir fitne oluyor ortada. Yani fitne olduğu zaman daha büyük bir olaylar çıkar ortaya. Onun dışında da yıllar önce ve bir Suriyeli biri Türk genç tarafından öldürüldü. Bunu hepimiz de gördük. Devlet de dedi ki ağır bir şekilde ceza vereceğiz dedi. Yani hesap ödeyecek dedi. Hesabını verecek dedi. Her milletten kötüsü iyisi var. Her milletten suç, günah işleyen var. Her milletten de savunan da var. Yani mazlumla birlikte zulme karşı olan kişiler var. Bunu da hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Onu da geçelim. İki olaylar karşılaştıralım. Yani böyle bir şey olduğu zaman biz niye böyle bir şey yapmıyoruz? Böyle bir şey olduğu zaman niye siz yapıyorsunuz demeyelim. Ama neden bazı ırkçılar, fırsatçılar diyorum ben bunları. Yani kötü durumları bekliyorlar ki hadi bir ırkçılık yaparım, hadi bir ayrımcılık yapalım gibi bir şey oluyor. Maalesef öyle yani. Gerçek olarak böyle. Onun da geçelim dedik. Bir olay olduğu zaman yıllar önce olan fotoğraflar paylaşılmaya başlıyor. Yani işte Suriyeliler nargile sahil kenarında nargile içiyor. Suriyeliler böyle bir şeyler yapıyor. Suriyeliler böyle bir şeyler yapıyor. Suriyeliler böyle bir şeyler yapıyor. Peki neden? Neden eski olan olayları yine ortaya getirelim? Neden hep sürekli gündem yapalım bunları? Neden kötü şeyler? Yani amacımız ne tam olarak? Yani neden böyle bir şey yapalım ki? Neden bunları yine en baştan getirelim ki bir ortaya atalım? Ortaya attık mı artık yüz binlerce kişi, yüz binlerce kişi onu alıyor ve paylaşıyor. Bunun arkasında neler olduğunu bilmiyor ki. Gerçekten olan bir şey mi? Çoğu zaman olmayan şey de oluyor. Mesela bir tane fotoğraf gördüm ben.
Bir yani Photoshop üzerinden yapılan bir şeydi. Çıkarmışlar işte böyle ortaya atmışlar. Şimdi ben bunu video ile birlikte koyacağım. Hani Suriyeliler Afganları istemiyormuş ülkesinde. Biz öyle bir şey demedik ki hayatımızda. Niye öyle bir şey yapalım biz de? Buna benzer yüz binlerce fotoğraf ve yalan haberler var. Bunları lütfen hiç uymayalım arkadaşlar. Bu oyuna hiç gelmeyelim. Lütfen bir şey paylaşmadan, bir şey almadan, gündem yapmadan bir araştıralım ki bir bakalım bunlar gerçekten var mı? Gerçekten öyle bir haber ne zaman yapılmış, ne zaman olmuş, cezasını verilmiş mi, verilmemiş mi? Onu da bakalım yani.